Değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Başkanlığında İstanbul İl Başkanlığımızda gerçekleştiriyoruz. Göz bebeğimiz İstanbul'a önümüzdeki dönemde de her zaman olduğundan daha fazla zaman ayırmayı ve İstanbul'u köşe bucak dolaşmayı kararlaştırmış bulunuyoruz. Yarın inşallah İstanbul'un 39 ilçesinde Anadolu buluşmaları kapsamında halkımızla buluşacağız ve kucaklaşacağız. Dediğim gibi olası bir erken genel seçim ihtimaline yönelik olarak biz İstanbul'daki çalışmalarımızı zaten başlatmıştık. Ama bu sefer organize bir startı Genel Başkanımızın liderliğinde yarın itibarıyla başlatmış olacağız. Değerli arkadaşlar, Merkez Yürütme Kurulu toplantımızı icra ediyoruz. Türkiye ve dünya gündemini değerlendiriyoruz. Tabii ki Türkiye'nin gündeminden öne çıkan önemli başlıklar var. Türkiye'nin bize özgü mevcut başkanlık sisteminden kaynaklanan yüksek tansiyonu kaldıracak gücü kalmamıştır. Tekrar altını çiziyorum. Türkiye'nin bize özgü mevcut başkanlık sisteminden kaynaklanan yüksek tansiyonu kaldıracak gücü kalmamıştır. Bu sistem başkanlık sistemi değildir. Yarı başkanlık sistemi de değildir. Türk tipi başkanlık da değildir. Dünyada bir başka örneği olmayan tipsiz bir sistemdir ve sadece sorun üretmektedir. Sorunların sebebi olan bu sistem Türkiye'yi ekonomide ve siyasette hipertansiyona mahkum etmiştir. Ekonomik kriz ve yüksek enflasyon dahil bütün sorunların kaynağı olan bu sistemin çözüm üretmesi de mümkün değildir. Türk tipi başkanlık sistemini değiştirmeden bu gidişatı değiştirmek imkan dahilinde görülmemektedir. Yargıyı, yasamayı ortak aklı dışlayan bu sistem ekonominin yanında siyaseti de krize ve belirsizliğe sürüklemektedir. Cumhur İttifakı ortakları İmralı'ya özgürlükle belediyelere kayyum arasında savrulmaktadır. Sistemin sorunlarından biri, Cumhur İttifakı ortakları İmralı'ya özgürlükle belediyelere kayyum atama arasında savrulmaktadır. Ortaklar nezaket cümleleriyle zevahiri kurtarsa da iplerin çok gergin olduğu görülmektedir. Sistemin de koalisyonun da sürdürülmesi artık mümkün değildir. Erken seçim kapıdadır. Çare kapıdaki erken seçime kapıyı açmaktadır.
2016 tarihli kanun hükmünde kararnameye dayandırılan kayyum atamaları aslında yasal dayanaktan yoksundur. Kanun hükmünde kararnameler sistemimiz gereği kural değil, istisnadır. Olağanüstü dönemlere özgüdür. Türkiye kanun hükmünde kararnameleri ortadan kaldırmalı, olağanüstü dönem, olağanüstü rejim görünümünden kurtulmalıdır. Kanun hükmünde kararnamelere dayalı kayyum atamaları bağlamında çok yaman bir çelişkiyle karşı karşıyayız. Terör örgütü üyesi olmak suçlamasıyla görevden aldıkları Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan Sayın Ahmet Türk diye söz ediyorlar. Madem ki sayın, hakkını koruyun. Sayınsa niye görevden alıp yerine kayyum atıyorsunuz? Bir insan hem terör örgütü üyesi hem de sayın olabilir mi? Tam bir akıl tutulmasıyla karşı karşıyayız. Maalesef bu çetin gündem hayat pahalılığının, geçim darlığının üzerine bir şal gibi örtülmüştür. İktidarın en büyük maharetinin gündem değiştirmek olduğu aşikardır. Herkes unutsa da biz hatırlatıyoruz. Türkiye'nin öncelikli gündemi açlıktır, yoksulluktur. Aylardır asgari ücret açlık sınırının altındadır. Asgari ücret yeni yılda 35 bin lira olmalıdır. En düşük emekli aylığı da asgari ücrete göre ayarlanmalıdır. Açlık sınırının altında çalışan ya da emekli bir tek vatandaşımız bırakılmamalıdır. Vatandaşın mutfağında yangın vardır. Gerçek gündemimizse siyasi çalkantıların gölgesinde kalmaktadır. Tekrar altını çiziyorum. Mutfakta yangın vardır. Türkiye'nin gerçek gündemi açlıktır, yoksulluktur. Ama İmralı tartışması, kayyum atamaları, anayasa tartışmaları derken Türkiye'ye gerçek gündemi unutturulmakta, açlık ve yoksulluk deyim yerindeyse bastırılmaktadır. Sayın Erdoğan'ın 3,5 yıllık daha görev süresi varken bu sürenin tartışmaya açılması ve adeta seçim yoluyla Erdoğan'ın görev süresinin daraltılarak seçimin öne alınması yönündeki çağrıları doğrusu biz de ilgiyle karşıladık. Buradan anlaşılıyor ki İmralı'ya özgürlük ya da Abdullah Öcalan'ın DEM Parti grubundan terör örgütüne silah bırakın çağrısı yapması ile ilgili gündemin arka planında aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir kez daha seçilmesine yönelik anayasa değişikliği arayışı var.
Yani barıştı, özgürlüktü, terörün bitmesiydi bir yana esas gündemin Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir kere daha seçilmesine endeksli bir gündem olduğunu görüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi erken seçim kararı almadığı takdirde son dönem Cumhurbaşkanlığı görevini yerine getirmektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi erken seçim kararı alırsa seçime girme hakkını kullanabilecektir. Genel yorum bu yöndedir. Bizim temennimiz Türkiye'nin artık bu geçim darlığı ve ekonomik krizi kaldıramadığını gördüğümüzden dolayı acilen erken seçim kararı alınması yönündedir. Erken seçime gidilecek olursa da hiç kimsenin yasağı olmaksızın, hiç kimse kısıtlanmaksızın herkes demokratik hakkını kullanabilmelidir. Amerika Birleşik Devletleri seçimlerine gelince geçmişte ha Biden ha Trump demiştik. Bugün de ha Trump ha Kamala Harris diyoruz. Bizim için değişen bir şey yok. Küresel güçler Amerika Birleşik Devletleri'ni dümen suyuna katmış götürüyor. Amerika Birleşik Devletleri bugün İsrail yanlısı politikalarıyla tam manasıyla Siyonizmin emrinde bir devlet görüntüsü vermektedir. Önceki başkan bu konudaki duruşunu teyit ettiği gibi yeni seçilecek başkanın da başka bir çizgi takip etmesi mümkün görünmemektedir. Burada bize düşen Türkiye Cumhuriyeti olarak güçlü olmaktır. İslam İşbirliği Teşkilatı olarak güçlü olmaktır. Kendi ayaklarımızın üzerinde durmaktır. Doğrularımızı hararetle savunmaktır. Bize Amerika'dan, İngiltere'den, Kanada'dan fayda yok. Kendi göbeğini kesecek olan bizatihi biziz, kendimiziz. Biz bize yetecek hale gelebilirsek, limanlardan ticareti durdurabilirsek, İncirlik'teki, Kürecik'teki üsleri kapatabilirsek, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi olarak petrol ve doğal gaz vanalarını kısabilirsek, Amerika Birleşik Devletleri'nde başkan kim olursa olsun politikalarını bize göre ayarlamak zorunda. Öncelikle şunu ifade edelim. Kayyum atamaları konusunda hükümetin, ilgili bakanlıkların mutlaka anayasa ve hukuk zemininde hareket etmelerini kendilerine tavsiye ettik. Bugün de tavsiyemiz budur. Sayın İmamoğlu bugün 17.30'da Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey ile görüşecek. Orada da bizim duruşumuz yine devletin, kamu kurumlarının anayasa ve hukuk çizgisinde kalmaları gerektiği yönündedir. Herhangi bir belediye başkanı görevden alınırken biz partisine göre muamele yapılmaması, muamelenin tamamen hukuka göre yapılmasını ve tüm partiler için aynı hukukun geçerli olması gerektiğini savunuyoruz. Elbette ki bir belediye başkanı terör örgütüyle içli dışlıysa ve hakkında kesinleşmiş bir yargı kararı varsa tabii ki görevden alınacaktır. Ama kesinleşmiş bir yargı kararı yoksa keyfi uygulamalarla belediye başkanlarının görevden alınması doğru değildir. Hukukta henüz alınmış bir seçim kararı yok. Bir milletvekili seçimi yok. Bir cumhurbaşkanlığı seçimi yok. Dolayısıyla olmayan bir seçimin ittifakını konuşacak değiliz. Ama bugün itibarıyla şu söylenebilir. Ne genel başkanımızın gündeminde Cumhurbaşkanlığı seçimine yönelik bir ittifak arayışı vardır, ne de bugünkü siyasal koşullarda herhangi bir partinin olası bir ittifak arayışına yönelik olarak bizimle görüşme yapması düşüncesi vardır. Bunlar bugün için çok çok erken konular.